Dalından yar olur mu? Sözünde hiç durur mu? On iki ay dört mevsim olur mu?
Sanık Adnan Oktar.
Mikrofon çalışmıyor herhalde. Aa, tamam.
Sanık Adnan Oktar.
Evet, buyurun.
Öncelikle e, vermiş olduğun kimlik bilgileri doğrudur, size aittir.
Evet, bana ait.
Hakkınızda suç işlemek amacıyla örgüt kurma yönetme, siyasal askeri casusa teşebbüs etmek, cinsel istismar, cinsel saldırı, basit cinsel saldırı.
Değerli izleyenler merhabalar. Adnan Oktar grubu serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümümüzde Adnan Oktar'ın kişiliğini, Adnan Oktar'ın yaşadığı hezeyanları sizlere anlatmaya çalışmıştık. Adnan Oktar grubunun zihinlere genelde şöyle yerleşmiştir. Şatafatlı hayatlar, son derece lüks otomobiller, havuzlu villalar, birbirinden güzel kadınlar, lüks mekanlar, en pahalı giysiler, en pahalı mücevheratlar. Böyle bir tablo var karşımızda. Ancak durum gerçekten bu muydu? Ekranlara yansıyan ya da fotoğraf karelerine yansıyan gerçekliğin dışında perde gerisinde neler yaşanıyordu? Biraz buna bakmak isterim. Adnan Oktar şahsında yüzlerce, binlerce kişinin hayatı karardı diyebilirim.
Şöyle bir geçmiş avucumun içi gibi. Öyle bir insanken içinde yaşadığım İstanbul'un metrosuna iki bin yirmi bir yılında geçen sene bindim. Ve inanın gözyaşları içinde bindim. Şimdi bunu ben söylediğimde arkadaki sanık bayanlar bunu çünkü iki sene önce hapis yatarken ben, bana da böyle bir şey söyleselerdi bunu komik bulurdum. Çünkü buradaki insanların tüm algıları manipüle edilmiştir. Sen buraya diyordu, dizlerinin önüne çöktürüyordu. Bana saatlerce yapmadık hakaret bırakmıyordu. Sizi değersizleştiriyor, kimliğinizi alıyor, sizi robot haline getiriyor. Ondan sonra da e, korkudan, sindirilmeden, baskıdan ne yapacağınızı bilemiyorsunuz.
Kendi ifadesiyle de tabii anlatıyor. Bugüne kadar bu örgüte on bini aşkın insan girip çıkmıştır. Hala da örgütle beraber devam eden insanlar var. Ancak geride kalan kişilerin yaşadıkları öyle kolay kolay kabul edilebilir ve insan psikolojisinin üstesinden gelebileceği durumlar değil. Bugün bu konuyla alakalı sizlere yaşanmış olan birkaç örneği anlatmak isterim. Anlatacaklarımın tamamı şimdilerde yüz bine yakın bir sayfadan oluşan, hali hazırda Yargıtay süreci devam eden Adnan Oktar grubu dava dosyasından elde ettiğimiz bilgiler, belgeler. Bunlara dayanarak sizlere bu konuları aktaracağım. İlk anlatacağımız konulardan biri emekli bir öğretmenin başına gelenler. Bunun için sizleri şöyle bin dokuz yüz seksenli yılların sonlarına doğru götüreceğim. Tarih bin dokuz yüz seksen yedi. Bu dönem bu grubun henüz yeni yeni şekillenmeye başladığı, Adnan Oktar'ın da tedavi amaçlı yatırıldığı Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nden çıktığı yıla denk geliyor. Ortaköy Kabataş Erkek Lisesi var. Türkiye'nin en önemli eğitim kurumlarından biri. Kabataş Erkek Lisesi'nde Bir kadın öğretmen var. Bu öğretmenin öğrencileri birkaç hafta üst üste özellikle cuma günleri öğretmenlerinden izin alıyorlar. Öğretmen de izin veriyor öğrencilere. Bu öğrencilerin esasında camiye değil hemen yakınlarında bulunan Adnan Oktar'ın annesinin yaşadığı, Adnan Oktar'ın da yaşadığı ve grup üyelerinin geldiği bir ev var. Dereboyu Caddesi'nde. Hatta numara doksan altı bildiğim kadarıyla. O zaman grup bilinmeye başlamış artık. Medyada da yer alıyor. Öğrenciler o hafta cuma günü tekrar geliyorlar. İzin istiyorlar. Öğretmenleri izin veriyor. Ancak çocuklar takip ediyor. Bakıyor ki öğretmen çocuklar camiye değil Adnan Oktar'ın evinin olduğu caddeye doğru yöneliyorlar. Öğrencilerin Adnan Oktar'ın evine girdiğini görüyor. Akabinde bu hoca kapıyı çalıyor. Kapıyı Adnan Oktar açıyor. Kadın öğretmen kendisini tanıtıyor. Az önce evinize giren öğrenciler benim öğrencilerim. Siz bu çocukların beynini yıkıyorsunuz. Ben buna izin vermem, diretiyor. Kadın öğretmenin bu dava dosyasında yer alan ifadesinde geçiyor. Adnan Oktar öğretmene şunu söylüyor. Sen diyor ağzının tadını bilsen sen de benim örgütüme üye olurdun diyor. Öğretmen tabii tepki gösteriyor. Öğrencileri kurtarıyor. Bakın bu olay seksen yedide yaşandı. Bu kadın öğretmen doksan iki yılında evlendi. doksan beş yılında D A isimli bir kızı oldu. Geldik iki bin on beş yılına. Size tam tarih veriyorum. otuz bir Ağustos iki bin on beş günü. Bu öğretmenin doksan beş doğumlu kızı bu tarihte yirmi yaşında. Öğretmen bu tarihlerde eşini kaybediyor, emekli olmuş. O var bu hayatta, bir de kızı var. Kızı da dershane öğrencisi. Öğretmenin tek geçim kaynağı da TOKİ'den aldığı bir ev, emekli maaşı var. O ve kızı yaşamlarını idame ettiriyorlar. D A Ağustos iki bin on beşte Beşiktaş'ta güzellik ürünleri satan bir mağazada dolaşırken bir kişi yanına yanaşıyor. Bu kişi şöyle yanaşıyor D A'ya. Çok güzelsiniz diyor. Yüzünüz tanıdık geldi diyor. Bir işe ihtiyacınız olursa size kartımı vereyim diyor. Tabii bu kişi son derece iyi giyimli, pahalı saatleri var, altında Porsche araç var. Hatta D A ile ilk görüşmesinde birazdan bir otelde toplantı var, oraya geçeceğim diyor. Fikrini değiştirsen kartım burada, arkadaşlarımı ararsınız diyor. Bizi de arayabilirsiniz diyor. Ayrılıyor. Bu arada kızın tabii numarasını alıyor, kendi numarasını veriyor. D A bu kişinin Adnan Oktar grubunun bir mensubu olduğunu bilmiyor o anda. Etkileniyor bu kişiden. Birkaç gün sonra hakikaten D A'yı biri arıyor. Bir ajans olarak kendilerini ifade ediyorlar. Üsküdar Acıbadem'deki bir ofiste iş görüşmesine davet ediliyor. D A da oldukça güzel bir kız. Bu görüşmeye gidiyor. Bakıyor ki bir süre sonra o gün mağazada karşılaştığı kişi de bu ofise geliyor. Tekrar bu görüşmeler devam ediyor. Bu kişi Adnan Oktar grubuna ve bizatihi Adnan Oktar'ın kendisi için kadın getiren Bora Can Yıldız'dan başkası değil. Ve hatta Adnan Oktar'ın bu kişi için bir ifadesi vardır. Benim işte baş D A bu kişiden etkileniyor ve oldukça kendisine iyi yaklaştığını ifade ediyor. Yani etkilenmesinin sebeplerinden biri bu. Orada yemek yiyorlar Üsküdar'daki bir A V M'de. Ve o arada o yemek esnasında Bora Can Yıldız namaz kılacağını söylüyor. Dönüyor, yemeğe devam ediyorlar. D A ifadesinden bu duruma kanmasının sebebini şöyle ifade ediyor. Diyor ki ben diyor namaz kılan bir kişiden kötülük gelebileceğini düşünmedim diyor.
Ancak gel gör ki D A artık yavaş yavaş örgütün pençesine düşmeye başlamış durumda. Bora Can Yıldız bu çocuğu alıyor. Önce Beylerbeyi'nde örgüte ait bir yalıya götürüyor. D A tabii yine şaşırıyor. Son derece mütevazi bir hayattan gelen bir kişi. Emekli öğretmen annesinin maaşıyla geçiniyorlar. Kendisi dershane öğrencisi. Ancak şimdilerde lüks otomobiller, şaşalı bir hayat. Beylerbeyi'ndeki bir yalının önünde, kapısında. D A bu kişiyle evlenebileceğini düşünüyor ve kapılıyor da buna. Ancak gel gör ki Bora Can Yıldız D A'yı adım adım örgüte çekmeye başlamış durumda. Genç kız bütün bunlardan habersiz. Kendisiyle evleneceğini söylüyor. Bir süre sonra Bora Can Yıldız, benim de yurt dışında bir aylık işlerim var. Ancak benim arkadaşlarım var seni tanıştırabileceğim. Onlara güvenebilirsin. Ben döndüğümde tekrar görüşürüz diyor. Bu arada Bora Can Yıldız'ın yalıya götürdüğü D A o evdeyken bu eve bir kişi daha geliyor. Yine örgüte mensup kişilerden biri. Bu kişi Erdem Ertüzün'den başkası değil. Bu kişi de bir dönem ANAP'ta milletvekili yapan bir siyasetçinin oğluydu. Tevfik Ertüzün'ün oğlu. Mallarına çökülen ailelerden biri. Onu da ileriki yayınlarımızda aktaracağız. Bu evde bu kıza yönelik bir takım cinsel temaslar söz konusu oluyor. Ancak tabii iş orada bitmiyor. Burada tek bir amaç var. D A'nın kişiliğini, benliğini çökerterek bu kızı Adnan Oktar'a götürmek. Çünkü bütün plan onun üzerine kurulu. Fotoğrafları, bilgileri zaten Adnan Oktar'a gitmiş durumda. Ve D A ifadesinde anlatıyor. Artık diyor ben bu tuzağa düşmüştüm ve kurtulmak için bir çaba gösteriyor. Fakat bunu başaramıyor. Bu kız henüz yirmi yaşındayken örgütten isimlerini de tek tek veriyor. Tam otuz sekiz kişinin cinsel istismarına maruz kalıyor. Nitelikli cinsel istismara maruz kalıyor. İsimleri veriyor. Ben birkaçını sayayım size. Orkun Şimşek'in ismini veriyor. Erol Şimşek, Tahsin Aktaş, Erel Aksoy. Bu ismi unutmayın. Daha sonraki yayınlarımızda aktaracağız. Erel Aksoy bu ülkede bir hastanede başhekimlik yaptı. Örgüte alındığı zaman da Bağcılar'da bir hastanede görevli doktordu. Düşünün, gündüz görevli doktor, akşam örgütün silahlı korumalığını yapıyordu Kandilli'deki karargahta. Timur Ayan, Kartal Göktan, Bülent Sezgin, Sedat Altan. D A henüz yirmi yaşındayken bu kişilerin bazıları ellili yaşlarda, bir bölümü doksanlı yıllarda örgüte giren kişiler. Daha sonra benliği çökertiliyor. Adeta canlı bir varlık ama ruhu alınmış durumda ve Adnan Oktar'a götürülüyor. Adnan Oktar bu kızla evleneceğini söylüyor. Ona şunu söylüyor. Zaten diyor yaşlı bir annem var, yakında ölecek diyor. Yalnız kalacaksın, benimle evlenirsin diyor. Üzerine ev yaparım diyor. Burada da Adnan Oktar'ın bir dizi istismarına bu çocuk, bu kız maruz kalıyor. Şimdi D A bütün bunları yaşarken dışarıda kim var? Emekli öğretmen annesi var. bin dokuz yüz seksen yedide öğrencilerini bu grubun pençesinden kurtaran bu emekli öğretmen bu sefer yirmi sekiz yıl sonra kızını kurtarmak için bir mücadele içindeymiş. Bu örgütün elinden insan kurtarmak hiç de kolay değil. Bu emekli öğretmen bizzat kendisi gidiyor. Adnan Oktar'ın huzuruna gidiyor. Beni tanıdı mı diyor. yirmi sekiz yıl önce ben senin evine gelmiştim, öğrencilerimi almıştın diyor. Ben o çocukları kurtardım, bugün kızımı kurtarmaya geldim diyor. Film sahnesi gibi. Perişan oluyor bu kadın. Bu uğurda gözlerini yitiriyor.
En son Adnan Oktar D A ile evleneceği yönünde bir mektup göndermiş. Anne kızına baskı kuruyor. Cevabı mektupta bunu kabul etmeyeceğini yazdırıyor kıza ve bunun üzerine tek bir şartla kızını kurtarabileceği ifade ediyor. O da tek bir dairesi var. O daireyi vermesi karşılığında. Çünkü bu örgüt aynı zamanda mala çökme örgütü. Kiminin fabrikasını aldı, kiminin dükkanını aldı, kiminin arabasını aldı, altınını aldı, kiminin de bir dairesini aldı. Ve emekli öğretmen ifadesini anlatıyor. Diyor ki zorluklarla aldım, bin bir güçlükle aldığım bu evi Adnan Oktar örgütüne vermek zorunda kaldım. Kızımı kurtarabilmek için. Kızını da kurtardı. Adnan Oktar grubu Silivri'deki duruşmaya gittiğimde D A'yı orada gördüm. Çaresiz, perperişan bir kadın. Annesi zaten hasta, bir gözünü kaybetmişti. Kızı da gelip davasını takip ediyordu. Adnan Oktar'ın Çatalca'da bir villası vardı. Orada musluklardan salep akıyordu, limonata akıyordu. Böyle şaşalı bir hayat. Bunlar tamam doğru. Yani gördüğümüz o villalar, yalılar gerçek. Ancak bir de bunun dediğim gibi perde gerisinde yaşananlar. Bu korkunç bir örgüt. Şimdi size bu örgütün esir bir kadından bahsedeceğim. on yıl boyunca Adnan Oktar'ın talimatıyla esir hayatı yaşayan bir kadın var. Canan Kütüphanecioğlu. Canan Kütüphanecioğlu örgütün eski mensuplarından biri. doksanlı yıllarda giriyor. Ali Suat Kütüphanecioğlu'yla burada bu örgütte evleniyor. Canan Kütüphanecioğlu biraz da iradesi olan bir kadın bu arada. Nihayetinde evli olan bazı kişilerin çocukları da oldu. Canan Kütüphanecioğlu ve Ali Suat Kütüphanecioğlu'nun çiftinde bir çocuğu oluyor. Çocuk üç dört yaşına geliyor bildiğim kadarıyla. Şimdi Adnan Oktar o dönem, yani doksanlı yılların başından bahsediyoruz. Yatay örgüt modelinden ziyade dikey örgütsel modele geçiyor. Daha sert, daha katı bir model benimsenmesi gerektiğini düşünüyor. Bunu aslında şunun için yapıyor. İnsan ilişkilerinin arttığı bir dönemi kendisi için ve geleceği için, örgütü için bir tehlike olarak görüyor. O yüzden bütün o ilişki basamaklarını kırıyor. Amacı o esasında. Ve bir süre sonra Canan Kütüphanecioğlu'nu çocuğundan ayırıyor ve annenin çocuğuyla görüşmesini şirk sayıyor. Çocuk anlatıyor. Çocuk şu anda otuz otuz iki yaşında. Ben diyor annemi toplasanız üç dört kez gördüm. Her görüşmemizde de yanımızda Adnan Oktar vardı. Onun huzurunda ancak görüşebiliyordum. Örgütün değişik evlerinde büyüdüm diyor. Ev ev dolaştırmış adeta bu çocuk. Ve Canan Kütüphanecioğlu da esir hayatı yaşatılıyor. on yıl boyunca Adnan Oktar bu kadınla kimse görüşmeyecek talimatı veriyor. Bunun da sebebi şu, bir dönem örgütün içinde yer alan Adnan Tınarlıoğlu'nun bir ifadesi var. Diyor ki Canan Kütüphanecioğlu'na bu muamelenin yapılmasının sebebi şuydu. Çünkü Adnan Oktar'ın sistemine karşı geldi diyor. Karşı çıkmanın bedeli de Adnan Oktar açısından ağırdır. Onu hep zaten söylüyor. Görüyoruz onun o yaklaşımda. Örgüte ait bir ev düşünün. Bu kadın o evde tek başına bir odada kalıyor. Bu kadınla görüşmek, konuşmak yasak. Bırakın görüşmeyi, konuşmayı, göz göze gelmek dahi yasak. Bu örgütün pençesine düşen bir öğretmen ifadesinde bu durumu anlatıyor. Diyor ki Canan Kütüphanecioğlu'yla göz göze gelmek dahi yasaklanmıştı. on yıl boyunca bu kadın bu çileli hayatı Adnan Oktar'ın talimatıyla çekti. Örgütün tuzağına düşen kadınların verdiği ifadeler var. İfadelerinde yer belirtiyorlar, mekan belirtiyorlar. H A isimli bir kadının ifadesi var. on sekiz yaşında örgütün tuzağına düşürülmüştü. Çağlayan'da metrobüse yakın bir evde ben bu kadını gördüm. Esir bir kız vardı diyor. Onun odasının Kapısı kilitliydi. Bütün her şey bu kıza yasaktı. Konuşmak dahil. İsmini veriyor bu kişinin aynı zamanda. Başka bir kişinin yine ifadesinde bu kadın diyor akıl hastası haline getirilmişti. Şimdi Adnan Oktar bir kişinin iradesini, benliğini yok etmek istediğinde bunları yapıyordu. Şimdi birazdan dayak attığı, işkenceye maruz bıraktığı, eziyet ettiği başka kadınların da tabii durumlarını aktarınca bu biraz daha net anlaşılacaktır.
E, iddianame ve müştekilerin bu nedenle iddiaları Adnan Oktar'ın iddia edilen cinsel saldırı eylemlerini parmak sokmak suretiyle gerçekleştirdiği, istese de penis kullanarak gerçekleştiremeyeceğini söylediler.
Yok, evelallah koç gibiyim yani son derece sağlıklıyım.
Doğru mudur? Doğru mudur?
Yani cinsel gücüm çok e, güzel ve yerinde. Olağanüstü bir güce sahibim. Öyle bir
Adnan Oktar'ın A dokuz kanalı, A Adnan'dan geliyor. dokuz da kendisini Mehdi olarak ifade ediyordu ya. dokuz yardımcısından dokuz oradan geliyor. Oradaki nasıl bir tablo var? Adeta cennetten bir bahçe. Genç kızlar oynuyorlar, meyveler, sebzeler. Böyle şaşalı bir hayat görüntüsü. Ancak durum gerçekte böyle mi? Bunu biraz da ifadelerde görmek mümkün. Bu kişi işte Kandilli'deki karargah olsun, Çengelköy'deki A dokuz binası olsun, ağırlıklı olarak buralarda bulunuyordu. Diyelim bir kadın var evde. Bu kadının kendisine tutkulu bakmadığını bahane ederek, kendisi sanki Brad Pitt ya, bana tutkulu bakmıyorsun deyip bu bahaneyle kadınları defaten dayak atıyormuş. Korkunç dayaklar, öyle böyle değil. Bazen diyelim ses tonunu beğenmiyor, dayak attırıyor. Bakın Muazzez Arık bu konuda verdiği bir ifade var. Dayağın haddi hesabı yok diyor. Durup dururken kendisi yemek yiyor. O arada kadının hoşlanmadığı bir durumu olmuş. O yemeğin suyunu bizzat yemeğin kendisini kadınların üstünde döktüğü oluyordu. Saçları kestirilen mi dersiniz? Kaşları zorla kestirilen kadınlar mı dersiniz? Bütün amaç şu: kişiliğini, benliğini yok etmek bu insanların. Çökertecek ve kendisine nihayetinde tabi kılacak. Bu örgütte bu mekanizma işliyor. Beril Koncagül diye bir kadının ifadesi var. Diyor ki benim gözlerimin önünde Görkem Berrak Pilavcı bu kızı korkunç şekilde dövdü. Dizlerinin üzerine çökmesini istedi. Evin içinde dolaştırdı. En son ayaklarının önüne kapanmasını istemiş ve o arada şöyle diyor. Ben diyor Cengiz Hanım ayaklarıma kapan diye bağır, bağırıyormuş. Böyle bir ruh hali, böyle bir ruh hastası açıkçası. Bu kişi darp ettiği, dayak attığı kadınların uyumasına da izin vermiyor bu arada. Saatlerce ayakta bekletiyor. Her türlü ızdırap, her türlü hakaret. Bu kadınlar buralarda buna maruz kaldılar. Adnan Oktar'ın yemeklerini herkes yapmaz. Daha doğrusu yiyeceklerini herkes dokunamaz. Burada çok net. Burada güvendiği birkaç isim var. Merve Büyükbayrak, Tülay Kumaşçı, Esra Saraçoğlu, Ebru Yılmaz Atilla. Adnan Oktar'ın yemeği, malzemeleri bunlara ait. Bunların dışında kimse bu malzemelere dokunamaz ve bu kadınlar bu yemeklerini hazırlarlar. Adnan Oktar yemeğini yediği esnada da esas duruşta durulur. Böyle korkunç ızdıraplar, çileli hayatlar, ekranlarda, fotoğraf karelerinde biz bunu farklı bir şekilde görebildik ve bütün bunların burada böyle bir yaşamın sürdüğünü düşünüyorduk. Ancak durum böyle değil. Keza bu kişinin darp ettiği, defaten dövdüğü kadınlar arasında Serap Akıncıoğlu'nun ismi çok geçiyor ki Serap Akıncıoğlu oldukça bilinen, uzun yıllardır örgütün içinde faaliyet gösteren bir kişiydi. Bu örgütün çöktüğü mallar var, hayatını kararttığı iş insanları var. Keza casusluk faaliyetleri var, lobi faaliyetleri var. Bu örgüt salt Adnan Oktar'ın cinsel fantazilerini karşılamak için olan bir örgüt değil. Bu asla böyle bir yanılgı olmasın. Bu son derece disiplinli bir örgüt bu arada. Katı kuralların olduğu bir örgüt. Asla bundan taviz vermemiş. Örgütünü bu şekilde ayakta tutabilmiş. Bu tartışmasız bir gerçek. Değerli izleyenler, serimizin bir sonraki bölümü olan üçüncü bölümde karşınızda olmak dileğiyle.
Zalımdan yar olur mu? Sözünde hiç durur mu? On iki ay dört mevsim olur mu?